Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Hande Erçel'in muhteşem pozlarından sizler için en güzel yepyeni kareleri getirdim. Bugün Hande Erçel kendi için tatil yaptı ve pikniğe çıktı. Sizler için Hande Erçel'in piknik yaptığı görüntüleri paylaşıyorum. Hande Erçel keyfi yerinde muhteşem pozlarıyla sizler için en güzel kareleri paylaştı ve ben de anında sizler için iletmek istedim. Eğer sizler de güzeller güzeli Hande Erçel'den yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.